Tüm düşmanları haklayın.
Tamam ben de
Büyük İlk kan. İkili combo.
Amına adam görmedim. Nereden geldi oğlum bunlar?
Savaş kurdu. Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Ulan bir tünelden gelin, ben bir TKT tünelden gelmiyor bu amına ya.
Burak B2.
Aynen.
Ama bir tünelden tek başıma gidiyor istiyorum ya.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Oo.
Res.
B2'ye destek lazım.
Res res ona oyalan res.
Tam kafadan.
Bak orada da.
Büyük kurt.
Burak gördü onu.
İkili combo kazandı. Tamam. Savaş.
Lan oradan TK şey at, kalça attı ya. Amına siktiğimin ya.
Bak bakayım.
4-5.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Yine tünelden geliyor çünkü. Kalabalık bütün.
Ben de pusacağım.
Bak bir şey yok o yüzden.
Arkamdan bomba. Geliyor beyler.
Nereden geliyor?
Gelsin bırak bırak gelsin. Bırak gelsin.
Büyük kurt. Kırmızı takımda.
Bir dakika.
Ve tamam. İkili kazandı. Savaş kurdu.
Biz de adam değilim. <laughs> Ulan var ya bak, tünelden bir çıktım, tünelden çıkar çıkmaz başladı taramaya. O saatte karşıda duruyormuş.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Ya bir tünelden geleyim gözünüzü seveyim ya, TK atayım ya.
Üstten geliyor.
Basılığından çık basılığından. Burak senin onları oyalar. Balkon temiz.
Mavi takım ilk
Çok temiz bu ne?
Aman koyayım balkon temiz dedi.
kaybını verdi.
Gözleri de görmüyor ama abi.
Oğlum çok ağır lan bunlar.
Tam kafadan. Sinsi atak. Büyük kurt.
Çok ağladılar.
Kırmızı takımda ölen yok.
Valla. Montaj falan yapmasın, kaydımızı duysun yoklar.
Adam görmedim tarafta.
Beyler destek boş.
La bırak, restesinler gene vuralım.
Tamam baba.
Lan ulan ben bu adamı bizden sandım, yanından <laughs> geçtim gittim.
Hadi ay.
Ay kafamı sikeyim ya.
Kazandı.
Abi var ya bak, adam benim olduğum köşeye pusmuş, gördüm devam ettim. Sonra da çaktım durumu, geri dönüyorum. <laughs> Adam.